Oğlum ben yüksekten korkuyorum, aşağı bakamıyorum. Merhaba arkadaşlar. Çek çek, şu an illegal bir şekilde surlara çıktım. Buradan biraz önce biri atladı. Onun eşyaları falan varsa. Aha vallahi köpek, kaç kaç. Oğlum onlar nasıl çıkmış oraya? Biz zor çıktık. Kovaladılar bir daha. Bir şey diyeceğim. Güvenli bir yere gidelim de orada çekelim videoyu.
O taraf güvenli aslında, biliyor musun?
Kanka köpek var. Ölsek burada bulmaz, bulamazlar bizi ha. Niye dayı? Pet şişenin başına alüminyum folyo sarmışlar. Niye öyle iş yaptılar acaba? Niye yaparlar böyle bir şey? Kapağı da yok. Çok ilginç. Oğlum biz nasıl bir yere geldik ya? Baksana şuraya. Konstantinopolis surları. Konstantinopolis surları beşinci yüzyıldan itibaren yapılmaya başlanmıştır. Kanka buralar hep sur işte. Bak geldik. Sen çektin mi dış yerden ayrıntı? Götümüzü kesmeselerdi oraya da çıkacaktık, anlatacaktık da.
Peki oraya niye gitmedin?
Abi orada bir adam vardı. Adamın önünde su, su şişesi vardı on litre böyle. Kafayı ona gömmüş bir şeyler yapıyordu. Ben de korktum açıkçası. Erkekliğe bok sürmek gerekiyorsa sürelim. Çok tehlikeli. Elim ayağım titriyor hala. Şuraları çek kanka. Sur diye kapatmışlar buraları. Yazık günah ya. Bunlar çok önemli. Parçamız bunlar bizim. Bu surlar Çin Seddi'nden daha değerliymiş. Zamanında Orta Çağ'da yapılıyor bunlar ama şöyle bir şey var. Estetik kaygısı güdülerek yapılmış. Sadece şehri korumak için yapılmamış. Bu surlar buradan bir başlıyor. İnsanlar sadece bu hattı zannediyor ama kara surları, Haliç surları, Marmara surları. Aslında üç surdan oluşuyor bunlar. Haliç ve Marmara surlarında şey yok mesela. Tek sıra. Onlar denizden gelen şeyi... Denizden ne gelir? Asker gelir. Ne gelecek? <laughs> Dalga gelir.
Gemi.
Ha, denizden gelen gemilere karşı şehri savunuyorlarmış. Ama bu surlar, surlar dediğim kara surları üç parçadan oluşuyormuş bak. Hendek, şurası. Burada bostan olarak kullanıyorlar ya ileride. Sonra dış surlar, bir de iç surlar. O yüzden aşmak çok zormuş bu surları. Tarih boyunca bir Fatih aşıyor zaten bin dört yüz elli. Bir de kaç yılındaydı lan? bin iki yüz yılında mı ne? Birileri de aşıyor. Sonra altyazı koyarız, hatırlayamadım. O yüzden çok garip abi bunlar. Mesela bak orayı alır mı? Edirne Kapı.
Yani alır.
Edirne Kapı oradan Haliç'e gidiyor. Haliç kenarından devam ediyor. Çak çak çak. Haliç surları bitiyor. Eminönü var ya. Oradan surlar bir daha başlıyor. Sarayburnu, Ayasofya'nın oradan. Zeytinburnu o şey var ya. Orayı çeviriyor. O da Marmara surları. Buradan da Kara surları başlıyor işte. Her surun bir de ayrı bir özelliği var şöyle. İstanbul fethedildikten sonra bu surlar artık eskisi gibi şehri korumak için kullanılmıyor ama sembolik değerleri oluyor mesela. O Edirne Kapı suru var ya. Padişah kılıç kuşanırmış tahta çıkacağı zaman. Eyüp Sultan Türbesi'ne gidermiş. Orada kılıcını giydirirlermiş. Edirne Kapı surundan girermiş. Oranın öyle bir özelliği var mesela. Topkapı suru da yine şey, askeriler kullanırmış bunları. Sefere gidip gelirken buradan çıkarlarmış. O ileriye doğru ne suru var başka? Belgrad Kapı mı?
Onları şimdi tek tek bilmiyorum da onların hepsinin ayrı bir özelliği varmış. Birinden mesela gıda giriyormuş. Diğerinden askerler giriş çıkış yapıyormuş. Yeniçerilerin geçtiği surlar şey varmış, sur kapıları varmış. O yüzden hepsinin ayrı bir önemi var. Çekiyor mu? Madara etme bizi, o kadar konuşuyoruz burada. Sonra başka var mı aklına takılan bir şey? Sor söyleyeyim ben sana.
Burada içki içilir mi abi?
Burada çok güzel içilir. Bak mesela şu dayıların hepsi takılıyor. Biri sızmış orada. Biri selfie yapıyor, kendini çekiyor ekstra. Şu ağaç var ya, o sevdalıların ağacı. Tüm sevdalıları orada toplanıyor. yedi yirmi dört yaz kış takılıyorlar orada. Bir de buranın şeyi, ana sponsoru Biricik şarapları. Bir buçuk litre alıyorsun, eşinle dostunla paylaşıyorsun. Dayı buranın müptelaları fena da şey kötü. Biraz önce gördüğümüz tipler var ya, onlar da çekmeye çıkmış muhtemelen. Hasan Sabbah'ın şeyleri gibi hepsi çekip çekip atlıyor aşağı.
Aşağı şeyler.
Birazdan biz de atlayacağız. <laughs> Ha bir de ne anlatacağım bak, unuttum onu. Bizans da önemli zaten. Osmanlı zamanında da kapılardan dolayı değerli. Osmanlı zamanında bir de şeyi yapıyorlarmış. Bu surları gece kapatıyorlar. Akşam ezanıyla birlikte surlar kapatılırmış. Sabah ezanıyla birlikte açılırmış. İstanbul, şimdiki İstanbul değil. İstanbul tarihi yarımadadan ibaret. Bir de şeyi söyleyeceğim kanka bak. Oraların hepsi mezarlık. Edirne Kapı Mezarlığı, buradan Zeytinburnu Mezarlığı'na kadar gidiyor. Yani bu mezarlıklar da olmazsa buralar yine hep bina olurdu, iş yeri olurdu. Buradan da neyi anlıyoruz? Yine ölüler sayesinde nefes alıyoruz. Ölülerden nasıl medet umulur öyle görüyoruz. Bak bunlar da olmazsa her yer beton. Bir şey diyeceğim. Şu lavuğun kafası iyi herhalde. Biz şuradan inceden uzayalım mı? Hiç action'a gerek yok.
Kimin lan? Bir şey yok mu oğlum?
Nasıl yok ya? Oturuyor orada.
Otursun.
Arkadaşlar ilk bölümde surlara nasıl çıkılır onu göstermiştik. Bunların hepsi gayri resmi şekilde. Şimdi de surlardan nasıl inecek onu göstereceğiz. Biraz hızlandırılmış video olacak çünkü orada insanlar var, korktuk. Lan oğlum.
Abi sakat iş yapıyorsun ha.
Kanka canımız yanmaz. Ben yineyim, itfaiye çağırayım size. Şu çekici var ya, rica ederiz abi, arkadaşlar şurada kaldı.
Kanka ona bir bas bakayım, hemen basma, yıkılmasın ha seninle birlikte.
Bizim canımız yanmaz kardeş. Biz gözümüz kapalı çıkarız bu surlara. Bir araya düşüyormuşum ha. Kardeşim bak merdiven.
Abi son diyeceğim bir şey var mı?
Hakkınızı helal edin. <laughs> Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Hadi görüşürüz müdür. Siz kalın. Polis kaç.